Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size fırında sütlaç yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Size bu tarifi vereceğim. Deneyenlere afiyet olsun. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Yapım aşamasına geçelim. Teşekkür ettim şimdiden. Arkadaşlar, fırın sütlacımın malzemelerini sayayım size. Bir çay bardağı pirinç, üç kaşık yemek kaşığı mısır nişastası, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir litre süt, bir timtik tuzumuz var arkadaşlar. Bir de şekerli vanilin. Şimdi pirincimizi önce haşlayalım. iki bardak su koydum. Bu bayağı bir yumuşayınca büyük tencereye alacağım. Arkadaşlar çok güzel bir haşlandı, yumuşadı. Şimdi bunu büyük tenceremize alacağız. Sütümü koyuyorum. Kaynayınca kadar karıştıralım arkadaşlar. Sonraki aşamaları göstereceğim. Arkadaşlar pirinçten süt bayağı bir haşlandı, güzel oldu. Arkadaşlar burada bir timtik tuzum var. Onu şekerinden önce atıyorum. Annemizden öyle gördüğümüz için ben de öyle yapıyorum her zaman. Güzel oluyor. Siz de öyle yapın. Bir timtik şekerden önce bir şöyle karıştırın. Şekerini koyuyorum içine. Bir bardak daha koyuyorum. O eksik biraz arkadaşlar. Saymıştım az önce. Bir böyle güzel bu da kaynasın arkadaşlar şekerine. Ondan sonra nişastasını verirken görüşürüz. Arkadaşlar çok güzel bir birbirine güzel kaynadı. İyi oldu. Arkadaşlar nişastayı açıyorum. Burada üç kaşık nişastam var. Yarım bardak su aldım. Bunu çok güzel böyle bir açalım. Arkadaşlar topak kalmasın. İyice çırpın. Şimdi yavaş yavaş tenceremize koyuyoruz. Sütlacımızın içine. Topaklanmasın. Karıştırın arkadaşlar.
Kaynayıncaya kadar karıştırın. Bırakmayın. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam oldu. Topaklanma ne olmadı. Arkadaşlar şekerli vanilya koyuyorum bu şeyde. Son aşamasında. Bir taşım da ondan kaynasın. Kolay, pratik bir lezzet oluyor. Hem misafirlerinize hem kendinize hem şık duruyor. Sizin de yapabileceğinizi düşündüğüm için size yardımcı olmak istedim. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Sütlacımız oldu arkadaşlar. Şimdi altını kapatalım. Güveçlerimizi alalım. Arkadaşlar güveçlere dolduruyorum. Güveçleri arkadaşlar tam doldurun. Böyle çökme yapabilir fırına atandan sonra. Onun için altı tane çıktı arkadaşlar verdiğim şeyden. Bir tane de buradan daha çıkacak. yedi tane. beş dakika bekleteceğim. Ondan sonra fırına atacağım. Üstü kızarana kadar. Tamamdır. Çok güzel oldu. Arkadaşlar tepsime koydum beş tanesini. Böyle iki bardak kadar da su koyuyorum. Yeterli arkadaşlar. Fırının üst tarafını açacağım. Alt tarafını açmayacağım arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Sadece üstünün yanması yeterli olacak. Tamamdır. Fırından çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar fırın sütlaçlarımız çıktı fırından. Tam on dakika üstü kızarana kadar pişirdim. Güzel oldu arkadaşlar. Sizin de denemenizi, beğenmenizi istiyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.